Oyunlar bizim için, biz ikimiz. Hayaller bizim için, biz ikimiz. Oyunlar bizim için, biz ikimiz. Hayaller bizim için, biz ikimiz. Sesler, harfler, işlemler, eğlenceli müzikler, hepsi bizim için. Biz ikimiz, biz ikimiz, biz ikimiz.
Bulamıyorum bir türlü.
Ben de. Nerede bu ip?
Bilmiyorum ki. Hmm, nerede bu? Nerede?
Aa, nerede bu?
Of, yok.
Nerede?
İyi ki bir ip atlayalım dedik. İp ortada yok.
Nerede bu?
Burada da yok.
Bu sefer kesin bulacağım. Bu kutuda olmalı.
<laughs> Buldun mu ipi?
Ceren, beni çıkartır mısın? Biraz ters döndüm de.
<laughs> Aa, ha? Bu ne?
Daha önce hiç görmemiştim. Özel bir kitap olmalı.
Aç bakalım Arda, ne varmış kitapta?
Bir elin nesi var, iki elin sesi var. Bilmeceyi çözdüğün zaman açılıverir sayfalar.
Aa, kitap konuşuyor.
Bu kitap müthiş. Diğer sayfalarda ne var bakmam lazım.
Arda, yırtacaksın kitabı. Hmm, açılmıyor.
Açılmaz tabii. Bilmeceyi çözdüğün zaman açılıverir sayfalar dedi.
Hmm, çözmemiz lazım o zaman. Buldum bile. Bir elin nesi var, iki elin sesi var. Alkış işte. <laughs>
Bilmecenin cevabı alkış. Buldum. İp.
Cevap ip mi?
Hayır, ipi buldum. Bak.
Hı, ip mi atlayacağız, bilmece mi çözeceğiz Arda?
Bilmeceyi çözeceğiz tabii. Ama önce ip atlayalım. <laughs>
Tabii gelebilir. Arda ve Ceren'e de arkadaş olmuş olur. Sana da iyi günler canım.
Kim gelecek anne?
Komşunun işi çıkmış. Sizin yaşınızda bir oğlu var. Adı Haluk. Bir süreliğine misafirimiz olacak.
Ceren, gelsene.
Kitap nerede Arda?
Pencerenin kenarında.
Arda ne yaptın?
İki kişi ip atlamanın yolunu düşünüyordum da en iyisi başka bir oyun oynamak.
Saklambaça ne dersin? on sekiz, on dokuz, yirmi. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Saklanmayan ebe. <laughs> Güzel kutucuk, tatlı köpekçik. Arda'nın nereye saklandığını gördün mü acaba? Ha? Ah! Sobe!
Sobe!
İlk önce ben sobeledim.
Hayır, ben sobeledim.
Ben sobeledim.
Ben sobeledim. Merhaba, ben Haluk. Mahallenize yeni taşındım. Ben de oynayabilir miyim? Hem saklambaç dediğin en az üç kişiyle oynanır.
Sizin orada da saklambaç var mıydı? Kuralları bilmiyorsun da. Biz Ceren'le iki kişi oynarız.
<laughs> Olmaz olur mu hiç? Saklambaç her yerde var.
İyi tamam, oynayabilirsin. Ama bir şartla. Ebe sen olacaksın.
Peki ama neden?
Sona kalan dona kalır da ondan. Hadi saymaya başla Haluk.
on sekiz, on dokuz, yirmi. Önüm, arkam, sağım, solum sobe. Saklanmayan ebe. Ha, acaba şurada mı? Hop. Ay. Nerede bu? Sizi bulamıyorum arkadaşlar. Neredesiniz?
Saklambaçta kazandık mı dersin kardeşim?
Evet kardeşim, kazandık.
<laughs>
Elma dersem çıkın, armut dersem çıkmayın.
Gördünüz mü? Arkadaşınız tek başına kalmış. Boynu bükük ne kadar da üzgün görünüyor. Hadi, onu daha fazla yalnız bırakmadan yanına koşun.
Hı hı. Hadi. <laughs>
Ceren sobe, Arda sobe, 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 sobeledim.
Ya yetişemedik. Sen kazandın Haluk.
Saklambaç bitti. Şimdi ip atlamaya ne dersiniz?
Harika bir fikir bu. <laughs>
Ceren, ilk sen atla. Haluk'la ben çevirelim. Buldum. Bilmecenin cevabı işbirliği. Bir elin nesi var, iki elin sesi var.
Bir elin nesi var, iki elin ipi var. <laughs>
Bir elin nesi var?
İki elin sesi var.
Ne olacak şimdi?
Bilmeceyi doğru bildiysek
Kitabın sayfası açılacak.
bilmecenin cevabı işbirliği.
İşbirliği. Sayfa açıldı. Yaşasın. Dayanışma sayesinde oldu.
İki el kitabı açtı.
Çocuklar, gülümseyin.
Bugün tavan aramızda gizemli bir kitap bulduk.
Kitapta bir bilmece gördük.
İşbirliğinin önemini öğrendik ve yeni bir arkadaş edindik. Yıl.
Sene.
Eş anlamlılar. Bak Ceren, bir kaplumbağa.
Aa evet. Ama biraz üzgün görünüyor.
Hey kaplumbağa, nasılsın? Canın sıkılmış gibi görünüyor.
Sormayın. Bir arkadaşımı bekliyorum. İki yıldır gelmedi.
Neden? Çok yavaş yürüdüğü için mi?
Evet, iki senedir gelemedi yanıma.
İki sene mi, iki yıl mı?
Sene ya da yıl. İkisinin de anlamı aynı. Aa,
Gelmedi iki yıldır, bilmem şu an nasıldır. Bekliyorum iki sene, sıkıldım artık gelsene. İki yıl, iki sene, sıkıldım artık gelsene. İki yıl, iki sene, sıkıldım artık gelsene.
Gelemedi iki yıldır, arıyorum fıldır fıldır. Yine yoksun iki sene, bu özlemi bitirsene. İki yıl, iki sene, sıkıldım artık gelsene. İki yıl, iki sene, sıkıldım artık gelsene. Sıkıldım artık gelsene.
Gelsene. Hadi artık gel.
Üzülme kaplumbağa. Umarım gelir arkadaşın.
Bakın, bir kaplumbağa geliyor.
Evet, evet. Bu o. Bu benim arkadaşım. İşte bu o. Arkadaşım geliyor.
Kaplumbağanın iki yıllık bekleyişi o gün sona ermişti.
Ya da iki senelik. <laughs>
Sonucunda hepimiz mutlu olduk.
Oyunlar bizim için, biz ikimiz. Hayaller bizim için, biz ikimiz. Oyunlar bizim için, biz ikimiz. Hayaller bizim için, biz ikimiz. Sesler, harfler, işlemler, eğlenceli müzikler, hepsi bizim için. Biz ikimiz, biz ikimiz, biz ikimiz.